Arkadaşlar merhabalar. Bugün hep beraber cebirsel ifadeler ve özdeşlikler konusuna başlayıp bu dersi işleyeceğiz. Bu dersimizde cebirsel ifade nedir, özdeşlik nedir, denklem nedir, bunlar arasındaki farklar, matematik cümlesi nedir, matematik cümlesinin yazılımı gibi kolay orta sorular çözeceğiz. Bu dersimizin hemen arkasından ortak parantezi alma, iki kare farkı ve tam kare ifadeleri hep beraber işleyeceğiz. Şimdi cebirsel ifadenin tanımıyla başlayalım arkadaşlar. Cebirsel ifadeler içinde en az bir değişkenin bulunduğu sayılardan ve işlemlerden oluşan matematiksel ifadelere denir. Mesela örnek 1'de görüyorsunuz. İçinde en az bir değişkenin, bir bilinmeyenin bulunduğu sayılardan, toplama çıkarma gibi işlemlerden oluşan ifadelere denir. <clears throat> Şimdi arkadaşlar aşağıdaki sorumuzu inceleyelim. Soru 1'i. Ne diyor? Çok terimlisinin benzer terimlerini, terim sayısını, katsayılarını, sabit terimini, değişken sayısını bulunuz. Arkadaşlar böyle bir soru gelince önce yapacağımız şey, ilk yapacağımız şey benzer terimler bir araya gelmeli. Ondan sonra ne yapacaksak yapacağız. Şimdi baktığımız zaman buradaki ifadede 7x kare, burada bir x kareli ifade daha var. 2x kare değil mi? Bunlar nedir arkadaşlar? Benzer terimdir. Peki başka ne var arkadaşlar? Xy var, 8xy var, 3xy var. Bunlar da kendi arasında benzer terimler. Birinci sorumuzda ne demişti? Benzer terimleri bulunuz. 7x kare, 2x kare. Bunlar kendi arasında benzer. Xy, 8xy, eksi 3xy. Buradaki xy'nin katsayısı kaçtır önündeki sayı? 1'dir arkadaşlar. Şimdi bunları az önce söylediğimiz yönergedeki gibi bir araya getirelim. 7x kare, 2x kare daha ne yaptı arkadaşlar? 9x kare artı y kare. 1xy, 8xy daha 9xy. Eksi 3xy çıktı. Ne kaldı? 6xy artı 4. Yani yeni ifademiz ne olmuş oldu arkadaşlar?
Yeni ifademiz şu olmuş oldu. Şimdi ne yapacaksak bunun üzerinden yapacağız arkadaşlar. Terim sayısı. Her bir toplama, benzer terimler bir araya alındıktan sonra her bir toplama çıkarma arasındaki ifadelere biz terim diyoruz. Birinci terim, terimlerimizi sayarsak nedir arkadaşlar? Birinci terim, birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim ve dördüncü terim olmuş olur. Yani terim sayımız kaç tane? 1, 2, 3, 4 tane. Katsayılarımız nedir arkadaşlar? Bunun önüne demiştik? 1 demiştik. 9, 1, 6 ve 4'tür. Sabit terim nedir? Yanında bilinmeyeni, değişkeni, görünmeyen ifadedir. O da nedir? 4'tür arkadaşlar. Değişken sayısı, bilinmeyen sayısı kaç tane? X ve Y var. Burada Y kare var hocam. Bu da Y'nin bir ailesi arkadaşlar. Onun için sadece bunları X ve Y olarak gösteriyoruz. Değişken sayısı o zaman kaç tane? 2 tane. Şimdi bununla ilgili çok önümüze gelen bir soru. X kare x artı 2 çarpı x artı 3 nedir diye soruluyor. Şimdi burada arkadaşlar şunu yapıyoruz. Herkes herkesle çarpılıyor. Yani bu x hem bununla hem bununla. Buradaki 2 yan taraftaki hem bununla hem bununla çarpılıyor. Çarpalım. X çarpı x artı x ile 3'ü çarptım. 3 çarpı x. 2 ile x'i çarptım. 2 çarpı x. 2 ile 3'ü çarptım. 2 çarpı 3. X'leri çarpınca ne oldu arkadaşlar? X kare artı. Burası ne oldu arkadaşlar? 5x artı 6. Demek ki bunun önü de bildiğiniz üzere 1'dir. Katsayılarını bulunuz diyor. Katsayılarımız nedir? Katsayılar 1. Toplayın dediği için artı 5 artı 6. Toplarsanız ne yapar arkadaşlar? 12. Bunda sormuyor. Cevap bu ama biz gene de söyleyelim. Sabit terimimiz nedir arkadaşlar? Sabit terim 6. Değişken sayısı kaç tane?
Dikkat ederseniz bir tane x var. Bunun haricinde terim sayısı kaç tane arkadaşlar? Dikkat edin, her bir toplama çıkarma arası bir değişkendi. Pardon, terimdi. 1, 2, 3. Demek ki kaç tane terimimiz var? 3 tane terimimiz var. Şimdi arkadaşlar bunun matematiksel cümlesine gelelim. Ne demiş? Yukarıda dikdörtgen ve karelerin içlerine alanları yazılmıştır. Buradaki bir kare, dikdörtgen, aynı hizada dikkat ettiyseniz kare. Yukarıdaki modeller kullanılarak şekil 1'deki ifadenin matematik cümlesini yazınız. Şimdi önce şununla ilgili biraz inceleme yapalım arkadaşlar. X kare olduğu için bildiğiniz üzere bir kare nedir arkadaşlar? Diyelim ki burası 5, burası 5. Bunun alanı nedir arkadaşlar? 5 çarpı 5'ten 25'tir. Örneğin bir dikdörtgen alalım. Burası 4, burası 5 olsun. Alanı nedir arkadaşlar bunun? 5 çarpı 4'ten 20'dir. O zaman buranın alanını yazabiliriz. X kare olduğuna göre x çarpı x olmalı bu kenar. Şurası aynı mesafede. O zaman bu kenar da x. Burası 1, burası 1, burası 1'dir arkadaşlar. Şimdi bunu kullanarak şekil 1'deki ifadenin, modelin matematik cümlesini yazınız diyor. Matematik cümlesi dediğimiz şey arkadaşlar bu oluşan şeklin alanıdır. Matematik cümlesi oluşan şeklin alanıdır. Şimdi burası x, burası x, buralar 1, 1, 1. Yandan öğrendik. Bu kenar x, x, 1, 1, 1. Şimdi bu şekli tekrar büyük olarak aradaki çizgileri kaldırarak çizersek burası ne oldu? X, 1, 2, 3. X artı 3. Burası ne oldu? X. Şimdi şekil 1'in matematik cümlesi nedir arkadaşlar? Bu ifadenin alanıdır. Dikdörtgenin alanı nedir? X çarpı x artı 3'tür. O zaman bu x'i dağıtırsak x kare artı 3x bulunmuş oldu cevabımız. Bazı sorularda bu haliyle kalması yeterli olur. Bazı sorularda bu haliyle. Cevap şıklarında hangisi varsa onu alırız arkadaşlar.
Şimdi yine bir benzer sorumuz. Ne diyor arkadaşlar? Yine aynı modellerimiz verilmiş ve şekil 1'in ve şekil 2'nin matematik cümlelerini yazınız diyor. Ne biliyorduk arkadaşlar? X kare olduğu için burası x, burası x, burası x, burası 1, 1, 1. O zaman yazarsak arkadaşlar bu şekil 1'i, burası x, 1, 1, x ve 1. Bu şeklin alanı nedir arkadaşlar? Matematik cümlesi neydi? Şeklin alanıydı. Bu şeklin alanı nedir arkadaşlar şekil 1'in? X artı 2 bu kenarımız. Çarpı burası ne? X artı 1'dir arkadaşlar. Bu haliyle bırakabilirsiniz ya da tek tek az önceki gibi dağıtabilirsiniz. X ile x'i çarptık. X ile 1'i çarptık. 2 ile x'i çarptık. 2 ile 1'i çarptık. Burası nedir? X kare artı 3x, 1x, 2x daha 3x. 2 kere 1, 2. Demek ki bizim matematik cümlemiz neymiş şekil 1'deki? Şekil 1'deki matematik cümlemiz buymuş arkadaşlar. Peki şekil 2'ye gelirsek, şekil 2'de burası ne? X, X, pardon, X. Buralar kaçtı arkadaşlar? 1, 1, 1, 1, 1, X, 1, 1, 1, 1, 1. Bu şeklin alanını yazarsak X, 1, 2, 3, 4, 5. X, 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki bu kenarımız x artı 5, bu kenarımız da x artı 5. Biz ne biliyoruz arkadaşlar? Mesela 7 çarpı 7, 7'nin karesi. 8 çarpı 8 nedir? 8'in karesi. X çarpı x nedir arkadaşlar? X'in karesi. X artı 5 çarpı x artı 5 nedir arkadaşlar o zaman? Bu ifadede x artı 5'in karesidir. Bu şekil 2'deki ifadenin matematik cümlesi. Şekil 2'deki sorumuzun cevabı da bu olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar denklem nedir? Özdeşlik nedir? Gibi ifadelere değinelim.
Denklem iki niceliğin eşitliğini gösteren bağıntıdır. Araya eşitlik işareti konularak ifade edilir. Denklemlerde eşitlik değişkenin belirli değerleri için sağlanır. Bilinmeyenin belirli değerleri için. Yani kısıtlıdır. Bir tane, iki tane, üç tane değer için sağlar. Şimdi 7. sınıftan gördüğünüz bu ifadede x neye eşittir arkadaşlar? Bu bu tarafa geçti, bu bu tarafa geçti. X eşittir 5. Yani bunun kökü dediğimiz ifade 5'tir. Denersek x 5 için ne olur arkadaşlar? 2 çarpı 5 artı 3, 5 artı 8. 13 eşittir 13 çıkmış oldu. Şimdi 5 için bu ifade eşit çıktı. Bunun haricinde ne verirseniz verin eşit çıkmaz. Mesela x'e 4 verelim. 2 çarpı 4 artı 3. 4 artı 8. Burası ne yapar? 8. 3 daha 11. Burası ne yaptı? 12. Bu özdeşlik olsaydı arkadaşlar, denklem değildi, özdeşlik olmuş olsaydı 4'te de başka bir değer verseniz hangi değeri verirseniz verin eşitlik sağlaması gerekiyor. Denklemde birkaç tane, genellikle bir tane değer sağlar. Bazen 2 veya 3. Mesela şu denklemimize gelelim. X kare eşittir 9. X'e hangi değerleri verirseniz bu denklem sağlar. Bakın bildiğiniz üzere eksi 3'ün karesi 9'dur. Artı 3'ün karesi 9'dur. Bunu bu eksi 3 ve artı 3'ün haricinde ne verirseniz verin arkadaşlar bu sağlamaz. Mesela 4 verin. 4'ün karesi 9'a eşit değil. 5'in karesi 9'a eşit değil. Onun için bunlar denklemdir. Ama özdeşlik olmuş olsaydı arkadaşlar ne verirseniz verin sağlar. Şimdi özdeşlik nedir? Özdeşlik arkadaşlar, matematikte özdeşlik bilinmeyenin her değeri için doğrusal olan çözüm kümesi gerçek sayılar olan açık eşitliklerdir. Kısacası değişkenin her değeri için geçerli olan eşitliklere özdeşlik denir. Yani tüm bilinmeyen ne verirseniz verin bilinmeyen yerine sağlıyorsa özdeşlik, birkaç değer için sağlıyorsa Denklem. Onun için arkadaşlar ben hep bunlarda kısa yol olarak size şunu tavsiye ederim. Bilinmeyen yerine, değişken yerine 0 yazın. Bakın 0 artı 3, 7. 3 eşittir 7. Bakın denklem olduğu için az önce bunun denklem olduğunu görmüştük. Sağlamadı. Verin buraya 0. 0'ın karesi eksi 9. Eksi 9 eşittir 0 eksi 3 çarpı 0 artı 3. Eksi 3 çarpı 3. Eksi 9 eşittir eksi 9. Bakın eşitlik sağladı. Onun için bu bir nedir? Özdeşliktir. Başka bir değer verelim. Gene sağlar mı? Kontrol edelim. Mesela bilinmeyen yerine, x yerine, değişken yerine 2 verelim. 2'nin karesi eksi 9. 2 eksi 3 çarpı 2 artı 3. 2'den 2'nin karesi 4. 4 eksi 9 eksi 5. Peki bu ifadenin, cebirsel ifadenin yan tarafı ne olur? 2'den 3 çıktı. Eksi 1 çarpı 2 ile 3'ü topladım. 5 çarpı eksi 5. Bakın gene çıktı. Hocam ben doymadım. Bir tane daha verin. Tamam, bir tane daha verelim. Ne verelim? X kare eksi 9 eşittir x eksi 3 x artı 3. Bu sefer de eksi 4 verelim arkadaşlar. Eksi 4 karesi eksi 9. Ne yapar arkadaşlar? 16. 16'da 9 çıktı nedir? 5. Peki buraya 4 verdik. 4 eksi 3 çarpı 4 artı 3. 1 çarpı 16'dan 9 çıkınca ne yapıyordu arkadaşlar? 7 yapıyordu. 4, 3 daha 7. 7 eşittir 7. Ne verirseniz verin özdeşlikte tüm verdiğiniz bilinmeyen yerine ne verirseniz verin doğru çıkar. Eşitlikte sadece kısıtlı birkaç değer için doğru çıkar. Şimdi bununla ilgili <clears throat> sorumuza bakalım. Ne diyor? Yukarıdakilerden kaç tanesi özdeşliktir diyor. Biz bunu belirleyebilmek için ne yapmıştık arkadaşlar? Kolay bir yolumuz vardı. X yerine 0 yazın. Yazalım arkadaşlar. 0, 0 artı 2, 0'ın karesi artı 2 çarpı 0. Burası ne yaptı?
2 yaptı. Şurası ne yaptı? 0 yaptı. Sonuç 0 çarpı 2 0. Burası ne yaptı arkadaşlar? 0 artı 0'dan 0. Demek ki bu bir neymiş? Eşit çıktığına göre özdeş. Peki aynı şeyi bunda deneyelim. 0'ın karesi eksi 1. 0'dan eksi 1 çıktı. Eksi 1. 0 eksi 1 çarpı 0 artı 1. Burası eksi 1. Burası 1. Ne çıkmış oldu arkadaşlar? Eksi 1 eşittir eksi 1. Bu da ne çıktı? Özdeşlik çıkmış oldu. Burada 0 artı 3'ün karesi eşittir. Burada 0 vererek bakıyoruz. 0'ın karesi 6 çarpı 0 artı 9. 0 artı 3, 3. 3'ün karesi kaç yapar arkadaşlar? 9. Burası 0 gitti, 0 gitti. Ne kaldı? 9. Bu da nedir arkadaşlar? Özdeşlik. Çok kolay bir yöntem değil mi arkadaşlar? Peki aynı ifadeyi burada deneyelim. Nedir? 0'ın karesi eksi 4 eşittir 21. 0 eksi 4 eşittir 21. Eşit çıkmadı. Onun için bu da nedir arkadaşlar? Denklem. Buradan o zaman kaç tanesi özdeşliktir? 1, 2, 3. 3 tanesi özdeşliktir arkadaşlar. Bugünkü konu anlatım dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bunun hemen arkasında ortak paranteze alma, çarpanlara ayırma, iki kare farkı, tam kare ifadeleri ve cebirsel ifadeler ve çarpanlarla ayırmayla ilgili diğer derslerimizi sırasıyla seyredebilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.